Hayatım benim biletim hazır. Ben bugün beşte İstanbul'a gidiyorum.
Ne bileti? Hayırdır? Nereden çıktı İstanbul?
İstanbul bileti. O gün anlatmıştım ya. İş gezisi, büyük bir ihale. Bütün personelden Kenan Bey rica etti. Beni de özellikle istedi. Gidiyoruz yani, bugün beşte ayrılmış biletimiz, gidiyoruz.
Ha, evet, o gün konuşmuştuk. Ben de gitmiyorsun demiştim.
Ama hayatım ben senden izin almadım. Sadece haber verdim. Gidiyorum yani, bunu bil dedim.
O zaman şimdi söylüyorum, gitmiyorsun.
Ben de diyorum ki izin almadım. Gidiyorum. İşim bu yani.
Didem, çok gereksiz yere uzatıyorsun muhabbeti. Gitmiyorsun diyorsam gitmiyorsundur.
Muzaffer, biz evlenmeden önce ne konuştuk? Hani benim işime saygı? Hani benim kariyerime saygı? Hani benim hayallerime saygı? Hani benim yapacaklarıma saygı? Nerede bunlar? Bu benim işim. Saygı duymanı bekliyorum.
Daha ne kadar saygı duymamı bekliyorsun Didem? Evleneli sekiz yıl oldu. Daha nereye kadar kariyer hırsın gelecek? Senin bu iş hırsın, bu kariyer hırsın yüzünden tam bir aile bile olamadık. sekiz yıldır bir çocuğumuz bile yok ya.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben kariyerimde istediğim yere gelene kadar bir şekilde bana anlayış gösterecektin. Ve benden asla çocuk istemeyecektin. Ben şimdi çoluk çocuğa nasıl bakayım? Benim işim var, gücüm var, saat beşte biletim var diyorum. Ne çocuğu Muzaffer, iyi misin sen?
Çalışma o zaman Didem. Ben sana bakamıyor muyum? Benim getirdiğim para yetmiyor mu sana?
Bravo ya. Vallahi seni tebrik ediyorum ya. Yani ben eve tıkılacağım, sana çocuk doğuracağım, senin işini göreceğim, çocuğunu büyüteceğim. Ne kariyer, ne işim, ne gücüm. Ben bir bireyim, sen farkında değil misin? Bunlara saygı duymak zorundasın. Eğer böyle bir evlilik hayal ediyorsan bir cariye alsaydın kendine ya da bir hizmetçi.
Hizmetçi mi? Ne işimi yaptın ki?
Hizmetçi.
Ne işimi gördün ki? Eve geliyorum, ne ütü var, ne çamaşır yıkanmış, ne bulaşık yıkanmış, ne yemek hazır. Yemeği bile hazırlayıp gecenin bir yarısına kadar eşim nerede diye bekliyorum ya.
Söyleyene bak ya. Banyodan çıkıyorsun, havluların ortada. İşten geliyorsun, çorapların ortada. Bir işin ucundan tuttuğun yok. Yemeği hazırlıyorum, sofrayı kuruyorum, bir tabak içeri götürdüğün yok. Bunları söyleyen sen misin? Sen kendine dön önce bir bak.
Kusura bakma Didem ama sen bana bakmakla sorumlusun.
Muzaffer, ben seni anlayamıyorum, sen de beni anlayamıyorsun. Yemin ediyorum senden sadece saygı bekliyorum. Sadece saygı bekliyorum. Bak adam beni özellikle çağırıyor. Büyük bir iş diyorum. Eften püften bir şey değil bu.
Daha ne kadar saygı duyacağım Didem? Artık yeter. Senin bu iş gezilerin, bu iş seyahatlerin canıma tak ettirdi. Yeter artık. Gitmiyorsun hiçbir yere.
Muzaffer, ben senden izin almıyorum. Bu bir. İkincisi.
Ben bugün beşte İstanbul'a gidiyorum.
Gitmiyorsun.
İstanbul'a gidiyorum, sana da çocuk doğurmuyorum.
Bu çocuk mevzusunu çok fazla uzatmaya başladın Didem. Artık düzenli bir aile hayatı kurmamızın zamanı geldi.
Üzgünüm Muzaffer, kuramayacağız. Eğer böyle olacaksa kuramayacağız.
Çocuk yapmayacaksak ne demeye evlendik o zaman biz?
Ee,
Anlamadım ya. Ne demek ne demeye evlendik çocuk yapmayacağız? Bu ne demek ya? Bu ne demek? Sen beni insan yerine koymuyor musun şimdi? Sırf benimle çocuk yapmak için mi evlendin?
Seninle çocuk yapmak için evlendim, evet. Çünkü sevdiğim bir insandan çocuk yapmak ister birisi ya.
Tuvaletini aç. Bir dakika.
Muzaffer, adam gibi konuşsaydın yemin ederim gitmezdim. Ama şu saatten sonra ben gidiyorum.
Didem, hiçbir yere gitmiyorsun.
Gidiyorum Muzaffer.